Alperen Şengün'ün, Houston Rockets'ta oynayan N B A'deki yıldız, şu anda N B A'deki en iyi basketbol oyuncularından bir tanesi. Bir YouTube kanalına çekim yapmışlar. Yani boş günümde ne yapıyorum diye. Alperen Şengün İstanbul'a geliyor. İstanbul'da boş günde işte Türk kahvesi içiyor, lokum yiyor. Biz de İstanbul Boğazı gösteriyor işte diyor. Oh ne güzel diyor. Burası deniz kokuyor diyor işte diyor, İstanbul çok güzel. Kahve içeriz bilmem ne yaparız falan. Ve sonra rakı içiyor. Oturuyor sofraya. İşte diyor bizde diyor rakı böyle içilir diyor. Çat sert adam sen çek, sek içersin diyor falan. Kadeh tokuşturuyor şu bu. Hakikaten Türkiye'nin bundan iyi reklamı yapılamaz yani. Çünkü düz Amerikalı çoğu bilmez yani Türkiye nereye bilmez adamlar. Bırak Türkiye, İtalya nereye bilmeyeni çoğu. Ama bir, birkaçı görse aa ya ne güzelmiş gidelim bakalım şu İstanbul'a dese kazançtır yani. Ki Alperen Şengün seveni de çok popüler bir tip. Kendisini çok iyi ifade ediyor. İngilizcesi çok iyi. Şey bir tip yani bir de böyle neşeli bir tip. Hani maçlardan sonra röportaj veriyor falan. Orada diyor niye geri mesela diyor niye diyor geri basmadın diyor. Orada ben Türk'üm geri basmam diyor. Oyuncu sever yani Amerikan kamuoyu böyle şeyleri. Zaten N B A'de hani böyle Avrupa basketbolu gibi değil yarı şov gibi bir şey ya. İşin böyle bir artistik yanı da var. Alperen Şengün de onu çok iyi yapıyor. Çok popüler bir figür. Velhasıl kelam adam böyle bir röportaj verdi. Rakı içti diye ortalık birbirine girdi. İktidara yakın bazı kalemler, yorumcular kampanya başlattılar. Efendim diyorlar ki anayasanın elli sekizinci maddesinde gençler işte alkol kötü alışkanlıklara teşvik edilemez. Dolayısıyla bu Alperen Şengün milli takımdan atılsın falan diye. Şimdi bir kere bu hayatın tabii bir gerçeği. Rakı ve rakı gerçekten de Türkiye'nin milli içkisi yani. İçeceği demiyorum, içkisi diyor. Milli içkisi. Milli içki rakı yani ne yapalım? Rakı kaç yüzyıldırsa burada üretiliyor bu topraklarda. İçiliyor yani. İçilmiyor bu desin. Bu işin bir tarafı. İkinci tarafı ya kardeşim adam zaten N B A yıldızı. Adamın şu anda kazandığı para Türkiye'deki bütün basketbol liginin jenere ettiği paranın kaç katı yani. Acayip bir, ne yapsın adam milli takımda oynamasa Türkiye için kayıp. Ya adam bir videoda rakı içti diye cancellansın mı Türkiye'de falan ama inanılmaz bu işte iktidarın kültürel hegemonya iddiası ta buralara kadar insanları Türkiye'yi tanıttığı güzel bir şekilde de cancellamaya kadar gidiyor.